Son.
Bitti. Hadi dışarıya çıkalım.
Ben biraz daha televizyon izleyeceğim.
Az sonra çizgi film.
Bugün yeteri kadar izledik zaten.
Aa, bu yeni başlayan çizgi film. Çok merak ediyordum bunu. Siz gidin.
Merhaba Tinky, merhaba KUKULİ. Ben de sizden yardım istemeye geliyordum.
Yardım mı?
Evet, garajın önünü ağaçlandırmak istiyorum. Bakın. Bu fidanları dikmeme yardım eder misiniz?
Çok isteriz.
Ağaçlar insan yaşamı için çok önemli olan oksijeni üretirler.
Ağaçlar aynı zamanda kökleriyle toprağı tutarlar ve toprak kaymasına engel olurlar.
Evet KUKULİ. Ayrıca kullandığımız defter ve kalem gibi malzemeler de ağaçlardan yapılıyor.
Diktiğimiz fidanlar büyüyünce burası çok güzel görünecek. <laughs>
Biz geldik. Minki, sen biz gittiğimizden beri televizyon mu izliyorsun?
Çok olmadı ki siz gideli. Oldu mu?
Oldu. Akşam olmak üzere baksana. Üstelik gözlerin de kızarmış.
Çok güzel çizgi filmler var. Mesela bir tanesinde ağaçların öneminden bahsediyordu.
Aa, biz de bugün Düt Düt ve KUKULİ ile fidan diktik.
Hı? Ben çok yoruldum. Biraz dinlenmem lazım.
Günaydın Minki.
Günaydın. Gelsene çizgi film izleyelim.
Sence de fazla televizyon izlemiyor musun?
Ama sürekli bir şeyler var. Çizgi film bitiyor, reklamlar başlıyor. Sonra başka bir program başlıyor. Onu da izlemek istiyorum.
Bugün KUKULİ ve Düt Düt'le göl kenarına gideceğiz ama.
Siz gidin, ben gelmek istemiyorum.
Keşke Minki de gelseydi.
Gelmek istemedi. Televizyon izleyecekmiş. Bugünlerde pek başka bir şey yapmıyor zaten.
Ama çok fazla televizyon izlemek zararlıdır.
Aa, Kukuli balık yakaladı.
Müthişti Kukuli.
Oh.
Minki, sen hala televizyon mu izliyorsun? Minki! Minki!
Ha? Kukuli Tinky, bakın televizyonda balık tutmaya çalışan bir adam var. Çok komik. <laughs>
Bizimle gelseydin izlemek yerine kendin deneyebilirdin.
Çok mu eğlendiniz? Dışarıda bu kadar eğleneceğinizi düşünemedim. Benim gözlerim ağrıyor. Gidip yatacağım. İyi geceler.
Düt düt. Düt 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 düt. Düt düt. Düt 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 düt. Düt düt. Tinky, Minky, orada mısınız?
Günaydın Minki.
Kimse yok mu?
Geliyorum düt düt. Aşağıya indiğimi fark etmedi bile.
Benim de seslendiğimi duymadı.
Minki! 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 Minki!
Kumandayla sesimi kısmaya çalıştı. Bir şeyler yapmalıyız Düt Düt.
Onun dikkatini çekebilecek bir planım var.
Aa, ne güzel paten kayıyorlar.
Hadi Düt Düt, sen de gel.
Hı? Tinky?
Dikkat edin, ben geliyorum.
Aa, Düt Düt, Tinky, televizyondalar.
<laughs>
Ne kadar da eğleniyorlar.
Keşke Minki de burada olsaydı.
Haklısın Düt Düt. Burada olsaydı oyunlar oynardık, şarkılar söylerdik. Hep beraber eğlenebilirdik. Seni çok özledik Minki.
Seni çok özledik Minki.
Ben de sizi çok özledim. Aa, bu benim. Nasıl olabilir? Kukuli, tamam geliyorum.